Aa, söndürün şu ateşleri. Olamaz ha. Daha fazla burada kalamayız. Gemiler menzilimize yaklaşabilir. Komutanım, düşman menzilimize yaklaştı. Askerler, düşman menzilimize girdi. Haydi çabuk. Ben de topları alayım. Gemi, gemi orada olamaz. Ateş edecek mi? Toplarını bize çevirdi ya. Hey, bu gemi ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Olamaz. Tabyamız battı. Acaba ne yapabilirim? Bana yardım edecek hangi eşya var? Evet, bir tane elitra aldım ve çakmak yerine de ölümsüzlük totemi alacağım. Böylece eğer kalbim biterse yeniden doğabilirim. Evet, başlayalım. Evet, şuraya ateş yaktım. Hey patron, sanırım gemi yanıyor. Evet, makine dairelerini patlatıyorum. Şimdi buradan kaçmalıyım. Patron, gemi batıyor.